Dur! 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 Yardım! Yardım et! Yardım!
Nereye?
Polise!
Hiçbir yere kaçamazsın. Her yerde bulurum seni.
Sen götür o zaman. Sen götür polise anlatayım. Senin yanında anlatayım. Korkuyorum hepinizden ya. Hepiniz bir tuhafsınız.
Masumsan korkacak bir şeyin yok. Kaçtığına göre masum değilsin.
Abinin nasıl öldüğünü anlatacağım polise gidip. Bırak beni.
Öldüğünü nereden biliyorsun?
Ölmedi mi?
Ölsün mü istersin yoksa ölmesin mi?
Çok kan vardı.
Bende de vardı. Ama beni kurtarmayı becermişsin. Hem de korkmadan öyle anlattılar.
O benim işim.
Bana maval okuma. Vuruldum. Abim can çekişiyor. Fedaisi öldü. Hepsinin tanığı aynı kişi. Sen beni bu işin içinde olmadığına ikna edeceksin. Duydun mu?
Kıpırdama. Kıpırdama seni vururum. Kıpırdama dedim, seni vururum.
Belki de o bıçağı sen sapladın abime. Ha? Ne işin vardı hamamda? Ya sen yaptın ya da bu işte parmağın var. Başka türlüsü olmaz. Hadi. Çek tetiği. Başka şansın yok. Beni öldürmeden buradan kurtulamazsın. Hadi. Beni bulmaları 2-3 gün sürer. O zamana kadar kaçmış olursun. Hadi.
Hadi Azize. Merhametin sırası değil. Benim hayatımı kurtaran sen olmuştun. Alan da sen ol. Hadi. Bir de korkuyorum diyordum bak. Demek ki yeteri kadar korkutamamışım seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.